Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sezon modu Survival'ın ilk bölümünü oynayacağız. Durun bir dakika. Don. Heh, tamam. Hala doluyor. Neyse. Arkadaşlar, bunu bir tane YouTuber'dan gördüm. Mavi Same diye bir tane YouTuber'dan. Ondan gördüm işte. Videoyu geçmeden önce abone olup like atarsanız sevinirim. Bu aralar biraz moralim bozuk. Şu çalılarımızı kıralım şöyle. Bu yılanlar falan hangi modda ya? Allah kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Sen nesin lan? Kaç. Arkadaşlar bu ara çok kötü bir yerde başladık ya. Biz şimdi ne yapacağız ki? Hiç ağaç falan yok etrafta. Şurada çiçekler var. Onlar ne bilmiyorum. Hiç bilmiyorum modu bu ara. Modları. İçine bir sürü mod kurdum. Ana bu ne? Bakayım. Domates. Domates tohumu, tamam. İlk yemeğimiz bu. Nasıl yemek lan bu? Yarım kalp götürüyor. Ne yarım kalbi? İşte yarım açlık dolduruyor. Aha. Biraz daha var. Güzel. At etme lan. Geber. Kaç kaç kaç. Hayır lan hayır. Allah oha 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 zehir 3 verdi. Öldürecek bu bizi. Kaç lan kaç. Lan o kadar şey kırdık. Bir tane domates çıkmamış. Yüzde diyecektim. Aha. Oğlum çok çok hızlı acıkıyor lan. Break yapalım tabii. Yani canımız yarım kalp bu ara. Bir iki bloktan falan düşsek direkt öleceğiz. Arkadaşlar burada böyle meyveler buldum. Bunlar ne? Aa, pancar. Bu ne? Bu da pancar. Bu ne peki? Bu ne lan bu? Kır kır kır. Kır kır kır. Bu ne tohumu? Lahana. Güzel. İlerliyoruz. Ona lan? Demir bir tane blok var. Blok.
Ne oluyor? Zaten müzik çal. Müzikleri kapat lan. Müzikler kapalı. Nota bloğunu kapat o zaman. Müzik nota bloğu tamam. Telif yemeyelim şimdi. Kanguru oğlum, bunları bize bir geçiririz ama. Bu ara bu mod var. Arkadaşlar bu ara böyle serilerin devamının gelmesi istiyorsanız eğer abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. İnşallah abone olup like atarsınız. Anam. Ne kadar düştü? Flowers of the Savannah. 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 32. Bunu şuraya alalım. Karnımız için bize yemek lazım. Sen öldürebilir misin? Hadi öl. Bir ölmedi ya. Hadi. Ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmadı. 2 saattir boşuna uğraşıyormuşuz. 2 saattir pancar tohumu kırıyorum. 4 tanecik pancar çıktı. Ona fil. Merhaba fil bey. Allah. O. Lan. Oha. Ananı. Korktum lan. Tek attı adam. Demek ki fillere bulaşmayacakmışız. Ben niye alet edevat yapıyorum? Şöyle. Hop hop. Kazma. Kılı işte balta. Kılıca gerek yok. Evet. Kazma ve baltamızı yaptık. Evet arkadaşlar, şöyle taştan alet edevatlarımızı yapalım. Baltamızı. Şöyle. Sonra kazmamızı. Tamam. Bu arada Veilmine modumuz var. Göstereyim. Veilmine'ın modu ne diye soracak olursanız bu datapack'te oluyor. Arkadaşlar bu bir tuşu oluyor normalde ama bende full açık. Şöyle kırdığınızda tüm şeyleri kırıyor, cevherleri. Bu ağaçta da oluyor ama bizim ağaçlar bir tane mod sayesinde kırıldığı için sıkıntı yok. Ne oldu lan benim taşa? Kazma kayboldu. Ha tamam geldi. Kumu kırınca niye geldi bu? Şöyle demirlerimizi alalım. Ana VML çalışmadı. Ne? Kumları al, al şuraya. Ne oluyor lan, motor sesi? Bu ara modları paylaşmamı istiyorsanız bu videoya 5 like falan atın.
Öyle paylaşırım yani. Ana Titanite Nugget. Titanite Nugget. Bunları öldürünce bunlar mı çıkıyor? Bakayım. Çıkmadı. Demek ki de değerli bir şey galiba. Bu ara ben bu modu niye yüklettim onu bile bilmiyorum. Hani evcil tatlı duruyordu, ben de indireyim dedim. Ama hiçbir işe yaramıyor bunlar. Bunların yapım var mı? Birazcık değil. Bu modda bakayım. Böyle. Böyle şeyler yapılıyor galiba. Bilmiyorum ki. Ana lav var. Şurada lav varmış. Gidelim diyecektim. Mağara. Alttan garip sesler çıkıyor ama giremedi. Ben da korkuyorum. Şuradan meşale yapalım. Kaç tane oldu? 12 tane. Güzel. Şöyle girelim mağaraya. Bu arada envanterimiz düşmesi açık değil. Kapalı. Oğlum o kadar geldim. Ya Rabbi ya Resulallah. Bomboş. Abicim insanı delirtiyorlar. Madem bomboş niye mağara koyuyorsunuz buraya? O lav havuzumuza geldik. Buna lav alırım da. Lan. Hayır oğlum. Zombi mi o? Oğlum bu nasıl su lan? Arkadaşlar bu suyu ben yapmadım gerçekten. Oğlum. Kır lan şu suyu. Boz lan şunu. Terbiyesizler nasıl su şekli bu? Koy bunları buraya. Bu daha büyük oldu. Şunu bozalım iyice. Nasıl şekil lan bu? Heh, bozduk bozduk. Tamam bu kadar yeter. Gece oldu, bizim daha yatağımız yok. Oğlum ne yaptı lan o? Tipe bak. <laughs> Dur. Lan. Oğlum bunların böyle sesi vardı. Geber lan. Allah. Gel lan. Gel. Aferin. Oğlum sen ne yapıyorsun? Allah Allah. Tarant. Ya adı üstünde tarantula hap. Ölüyorum. Aa. Aa! Bu ara böcekleri hiç sevmem. Yılan. O tek yedi. Çok tek simgeler ne? Ana blok bir tane daha. Lan. Lan. Git lan buradan. Allah. Kalkan basıyorum sandım. Ah. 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 Roadrunner gel buraya. Et düşüyor mu et? Düşmüyormuş.
Ben bu domatesleri niye fark etmedim daha demin? Allah! Lan gider misin? Gider misin? Gidin buradan. İstemiyorum sizi. Kapat şurayı. Meşalelerimizi koyalım. Creeper doğmasın. O ne ya? Haritaya bakın ha. Gösteriyor yere. İşime gelir. Neremden vurulmuşum lan ben? Bacağımdan da vurulmuşum. Şeyimden de vurulmuşum. Şöyle yine ananı duymadım. Sandıktan ateş koruması kaç lan bu? 4 falan mı diye çıktı. Şöyle alalım. Güzel ya. Bayağı biriktirdik. Bunları tabii ki alıyoruz. Bunları da al. Tamam. Bir de şuradan TNT'lerimizi alalım. Şöyle tamam. Yukarı çıkalım şimdi. Şu kumlarla çıkalım. Odunlara harcamayı düşünmüyorum. Yani boşa şey gitmesin ama harcayasın ya. Neyse. Zaten her yerde var. Ya ben nasıl girdim? Nasıl çıkacağım? Dışarısı hala karanlık. Sanki bunlarda bir şey var mıydı ya? Yoktu galiba. Bu 1.20'de mi ne gelmişti onlar bir şey. Odunlar bir tane daha keselim. Belki daha çıkmamıştır. Hop. Bu ne lan? Roadrunner Feather diye bir şey çıktı. Bu ne işe yarıyor şimdi? Anam. Oğlum iskeletler bizi bir rahat bırakmadı ya. Her yerde iskelet var. Lan tavşanı başka bir şey sandım. İşin kötü tarafı ne biliyor musunuz? Biliyorsunuz mu? Gece olmaz. Ve açı. Hiç harcamayacağım bunları ya. Aa! Zaten ödüm patladı. O ne lan? Şu ne? Anam. O ne lan? Balina mı? O ne oğlum? Taş sandım ben bunu. Oğlum niye herkes peşimde? Niye bu kadar fenomenim ben? Lan oğlum acıktım. Şuradan şunu keseceğim. Bildiğim kadarıyla bunlar çantasını düşürüyor. İnşallah düşürüyordur. Yoksa ayak kırıklığı. He, düşmedi. Aa, bunlar düşürüyor ya. Karnımız aç. Şaka maka ya. Öldüğüm yere tekrar geldim. Ve beni öldüren fil orada. Kuyruğa bak. Şimdi burada ne yapacağız? Spawn point çekeceğiz. Nereye çekeyim? Buraya. Şöyle spawn point.
Tamam, son pointimizi çektik ama bu ağacın üstü biraz kötü. Hemen şuraya inip çekelim. Hop. Spawn point. Tamam. Lan kaç lan kaç. Şurayı kapat. Tamam. Buradan gelemezler değil mi? Tamam. Şuraya meşalelerimizi koyalım. Yo, meşale dayanmıyor. Bitiyor hemen. Şöyle şuraya gidelim. Kırmızı. Aha. Demir. Güzel. Bu ara eski kitlemi geri kazanmak için artık daha fazla video atmayı düşünüyorum. Yani eski kitlemi kazanınca ben nasıl desem bilmiyorum ben de. Ama kazanmam lazım eski kitleyi. Yoksa sorun gelir. Sonum gelmez de üzülürüm yani. Abone olun lütfen. Ve eski kitle geri dönün lütfen. Bu ara 30 ne 38 lan? 58 aboneyiz. Çok fazla. Çok fazla dedim. Bana göre. Valla hepinize teşekkür ederim abone olanlar. Bu ara bu niye bug'a girdi? Heh, tamam, bug'dan çıktı. Altı bug'a girdi nedense. Hop. Tamam. Envanterimizi boşaltalım biraz. Bunları at. Bunu da at. Tohumları da at ya. Bir işe yaramıyor. Ben bunu ne yapacağım hala anlamadım. Right click to upgrade. Bu sanırım eşyaları upgrade diyor Allah. Ana, sen nesin? Binebiliyor musun sana? Lan, beni korudu lan bu. Vursam mesela ne olur? Vurmayacağım. Öldürür oğlum bunlar bizi. Bu ara burayı kaydedeyim. Şöyle ne diye kaydedeyim? Love. Waypoint, create waypoint love. Buradan koyu kırmızı yapalım. Bu ara arada nefes alırken sesim gitmesin diye mikrofonu kapatıyorum. Mikrofonu dedim, kaydı kapatıyorum. Yani zar zor nefes alıyorum. Nefesim gidince çok kötü oluyor çünkü. Oha! Dayı sana vursam ne olur? Dayı, dayı. Buraya. Lan. Kaçma lan, kaçma lan. İt. Gel buraya gel. Şöyle bir tane dokunacağım. Bir tane, bir tanecik, bir tanecik. Vuramadım. Ben buna vuracağım ya. O lan, oha. Gördünüz mü? İlk başta beni yukarıya fırlattı, sonra ağzını açarak öldürdü beni. Yedi daha çok. Öldürdü demeyelim de. Bu Roadrunner Feather ne işe yarıyor? Nasıl bakılıyordu bunun ne işe yaradığını? Dur bekle. Şöyle. Ha, bu galiba.
Bu bize ayağımıza taktığımızda artı 0,1 speed on sand. Kumda yürüme şeyi veriyormuş. Ha, işe yaramıyor yani. Bu ne? Bu da işe yaramıyor. At gitsin şunu. Ulan ne işe yarıyor bu ya? Bilen varsa yoruma yazabilir mi? Ben bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Mavi Slime'dan görmüştüm de. Hala ne işe yaradığını bilmiyorum. Domuzlarımızı keselim. Mecbur bunları yiyeceğiz. Yemek yok. Karnımız aç. Nasıl biz aç mı duram? Ha? Aç mı duralım biz? Aç mı duralım biz ya? Ne istiyorsunuz siz? Evet. Oğlum ölsene lan. Heh, tamam. Mağara sandım bir anlık. Mağara buldum da şu it anana. Ya git. Aa, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Anam içim yanıyor. Kafamda uydurduğum şarkıyı ama tuttu galiba. Aha, güzel bir mağara bulduk gibi. Lav sesi geliyor. Oğlum güzel dediğim mağaraya bak, hiçbir şey yok içinde ya. Bomboş mağara mı olur ya? İçine bir kömür koyarsın. Kapır falan doğru lan, 1.16.5 değil. Kapır yok. Kaydı kapatayım derken bir tane tuşa basıyorum. O tuş yüzünden de oyundan çıkıyor. Oyundan çıkıyor dedim. Küçük ekran alıyor. Ne? O ne lan? Ne yaz lan daha demin? Okuyamadım. Arkadaşlar biz bu videoyu burada bitirelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atarsanız tekrar sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere tekrardan. Hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın.